Merhaba arkadaşlar, iyi çalışmalar. Yeni bir eğitim serisi ile birlikteyiz. Uzun süredir devam eden C Sharp eğitim derslerimizde bu dersimizden itibaren temel programlama konularını geride bıraktık. Ve artık siyah beyaz konsol pencerelerinden kurtulup Windows Form uygulamalarının renkli dünyasına adım atmaya hazırız. Zaman kaybetmeden başlayalım artık. Visual Studio'yu açalım. Bu dersimizde Visual Studio'da bulunan Toolbox yani araç çubuğu nesnelerini tanıyacağız. Teker teker kod yazmada ne iş yaptıklarını anlatmaya çalışacağım. C Sharp programlama dilinde Windows Form'da bulunan Toolbox listesinde form ekranını tasarlayabilmek ve veri girişini ve çıkışını sağlayabilmek için birçok nesne bulunmaktadır. Buradan programın amacına göre nesneler seçilip projeye dahil edilir. Amaç doğrultusunda programlanarak kullanıma hazır hale gelir. Her nesne farklı bir amaç için hazırlanmıştır. Buradan File diyelim. Yeni proje seçelim. Burada yeni proje oluştur ekranı karşımıza geliyor. Hatırlarsanız konsol uygulamalarını da oluştururken bu ekranı kullanıyorduk. Burada tek fark konsol uygulamasını kullanmayacağız. Onun yerine Windows Form Application kullanacağız. Yani sağ tarafta Windows Form Application seçiyoruz. Yine projemize bir isim verelim. Toolbox olsun. OK diyelim ve projemiz oluşsun. Evet arkadaşlar, burası benim form alanı. C Sharp'ta Windows uygulamaları için projeler oluşturduğumuzda görüldüğü gibi bizi boş bir form nesnesi karşılıyor. Yani forma programın alt tepsisi diyebiliriz. Yemek servis yaparken bütün malzemeler nasıl ki tepsiye konulursa programlama dilinde program yazarken bütün nesneler de bu form nesnesi üzerine yerleştirilir. Kısacası bu form üzerinde tasarımların yapıldığı toolbox araçlarının konulduğu alan oluyor.
Formun kenarlarında bulunan tutamaçlarla oynayarak formun boyutunu dilediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Sağ tarafta bulunan Solution Explorer paneli projemiz içerisinde yer alan tüm dosyalar ve klasörlerin görüntülenmesini sağlayan kısımdır. Örneğin projemizin form kısmına ya da kod kısmına buradan ulaşabiliriz. Ayrıca buradan projemize yeni elemanlar ekleyebiliriz. Properties yani özellikler paneli ise formun üzerinde yer alan nesnelerden hangisi seçili ise o nesneye ait özellikler burada listelenir. Örneğin bir butonun adı, genişliği, rengi gibi birçok özellik buradan ayarlanabilir. Özelliklerden bahsetmişken formun ismini değiştirelim. Formun ismini text yani yazı özelliğinden değiştiriyoruz. Mesela formumuzun ismi ana sayfa olsun. Ana sayfa yazalım. Gördüğünüz gibi formumuzun ismi değişti. Formun arka plan rengini değiştirelim. Arka plan rengi için backcolor özelliğini kullanacağız. Hemen hemen buradaki bütün özellikleri zamanı geldiğinde ne olduklarını, ne işe yaradıklarını açıklamalarıyla beraber kullanacağız. Backcolor özelliğinden formun arka planı istediğimiz gibi değiştirebiliriz. Bunun için birçok seçenek var. Hangisini seçerseniz bu size kalmış. Ben açık mavi olsun istiyorum. Şimdi de Toolbox yani araç kutusu panelini inceleyelim. Eğer Toolbox penceresini ekranda göremiyorsanız View menüsünden Toolbox nesnesini seçerek görünür hale getirebilirsiniz. Şimdi araç kutumuza bakalım. Burada All Windows Forms seçiyoruz. Araç kutusunda neler var? Mesela buton var. Buton herhangi bir iş yaptırmak için kullanılan araçtır. Diğer araçları da kısaca nedir, ne iş yaptıklarından bahsedelim. Checkbox yani işaret kutusu. Bu aracı kullanıcıya birden fazla seçenek sunduğunuz zamanlarda tercih edebilirsiniz. Örneğin beğendiğiniz spor dallarını seçiniz denildiğinde futbol, basketbol, voleybol, yüzme gibi birer checkbox eklersiniz. Böylelikle kullanıcıya hepsini seçme veya hiçbirisini seçmeme şansını tanımış olursunuz.
Combo Box yani açılan liste. Diyelim ki yaşadığınız şehrin o günkü hava durumunu öğrenmek istiyorsunuz. Yapmanız gereken ilgili siteye girip şehrin ismini seçip göster butonuna tıklamaktır. İşte bunu yapmak için Combo Box aracını kullanacaksınız. Yani kullanıcı tıkladığında tüm şehirler alt alta gelecek şekilde listelenir. Date Time Picker ise başlangıçta tek bir satır olarak görünen bu araç tıklandığında tam bir takvim olur ve seçilen tarih tek satırda gösterilir. Siz de seçilen tarihi istediğiniz yerde kullanabilirsiniz. Group Box'a bakalım. Bu araç severek kullandığım araçlardan bir tanesidir. Nedeni ise eklediğiniz araçları gruplayıp başlığını da belirleyebilmemizdir. Uygulamalarımızda sık sık kullanacağız. Şimdi de en çok kullanılan label aracına bakalım. Label yani etiket. Label kontrolü formun üzerinde kullanıcıya bilgi vermek amacıyla kullanılan etikettir. Örneğin kullanıcı adı girilmesi gereken text box'ın sol tarafına bir label ekleyerek text özelliğini kullanıcı adı olarak düzenlendiğinizde kullanıcı text box'a ne yazılacağını anlamış olur. Dahası uygulamanızın çalışırken de label'ın yine text özelliğinden istediğiniz bilgiyi gösterebilirsiniz. List box yani liste kutusu. Bu aracın combo box'tan farkı eklenenleri alt alta gösterebilmesidir. Devam edelim. Panel. Panel kullanımı Group Box ile aynıdır. Farkı ise başlık getiremezsiniz. Sadece araçları gruplayabilirsiniz. Picture Box yani resim kutusu. Form üzerinde resim gösterimi için kullanılan elemandır. Devam edelim. Radio buton. Checkbox ile birçok seçeneği seçebiliyorken bu araç ile sadece bir seçeneği işaretleyebilirsiniz. Örneğin nerelisiniz sorusunun cevabı bir tanedir.
Şimdi de en çok kullanılan araca bakalım. Yani Textbox, yani metin kutusu. Bu araç içerisinde metin yazılan ve kullanıcının metin girişi yapmasını sağlayan en önemli araçtır. Metin kutusu kontrolü programın çalışması esnasında kullanıcıdan bilgi alabilmemizi sağlar. Kullanıcının bu kontrole girdiği bilgi program tarafından işlenerek sonuç üretilir ya da kayıt edilebilir. Şimdi anlattığımız bu araçları küçük bir uygulama üzerinde görelim. Kullanıcının metin kutusuna girdiği bilgileri label'da gösterelim. Öncelikle bir tane label ekleyelim. Label nesnesinin üzerindeki yazıyı değiştirelim. Label seçiliyken text özelliğine adı, soyadı yazalım. Buraya adı, soyadı yazalım. Label'ın fontunu biraz büyütelim. Bunu da font özelliğinden yapıyoruz. Yazı boyutunu on iki seçiyorum. Tabi isterseniz yazı tipini ve şeklini de değiştirebilirsiniz. Ama ben değiştirmeyeceğim. Böyle kullanacağım. Tamam diyelim. Bir tane text box ekleyelim. Kullanıcı bu text box'a adını ve soyadını girecek. Yazı tipini değiştirelim. Text box seçiliyken buradan font özelliğinden yazı boyutunu on iki yapalım. Şimdi de bir tane buton ekleyelim. Butonun ismini değiştirelim. Buton seçiliyken text özelliğine bilgileri getir yazalım. Butonun yazı fontunu büyütelim. Font özelliğinden yazı boyutunu on yapalım. Gördüğünüz gibi buraya sığmadı. Sağdaki tutamaçlardan bunu istediğimiz gibi ayarlayabiliyoruz. Aynı şekilde text box'ın boyutunu da düzenleyelim. Bir label daha ekleyelim.
Kullanıcı metin kutusuna adını ve soyadını girdikten sonra butona tıkladığında girmiş olduğu bilgileri bu label'da karşısına gelsin. Şimdilik ismi aynı kalsın. Yazı fontunu büyütelim. Label iki seçiliyken font özelliğinden yazı boyutunu on iki yapalım. Yazının rengini değiştirelim. Bunu da for color özelliğinden yararlanıyoruz. Yazı rengini lacivert yapalım. Buradan istediğimiz rengi ayarlayabiliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi bu özelliklerin ne işe yaradıklarını yavaş yavaş öğreniyoruz. Bu şekilde uygulamayı çalıştıralım. Gördüğünüz gibi tasarladığımız ana sayfa formu karşımıza geldi. Bu formu daha güzel tasarlayabilirsiniz. Bu tamamen sizin hayal gücünüze bağlı. Ben sadece size yol gösteriyorum. Metin kutusuna veri girelim. Mesela İlyas Dağdelen yazalım. Bilgileri getir butonuna tıklayalım. Gördüğünüz gibi herhangi bir işlem gerçekleşmeyecektir. Çünkü herhangi bir kod yazmadık. Uygulamayı kapatalım. Şimdi de kullanıcının girmiş olduğu bilgileri kod yazarak karşısına çıkartalım. Butona çift tıklayalım. Textbox kontrolüne girilen bir değerin okunup label kontrolüne yazılmasını sağlayalım. Textbox'a girilen değerin nereye yazılmasını istiyorsak o nesnenin adını çağırıyoruz. Label ikiye yazılmasını istiyorum. Label ikinin text özelliğine metin kutusuna girilen değeri aktaralım. Bunun için label nokta text özelliğine eşittir çift tırnak içerisinde hoş geldiniz yazalım. Bu bir string ifade olduğu için çift tırnak içerisinde yazıyoruz. Artı operatörünü kullanalım. Metin kutusuna girilen değer buraya gelecek. Yani textbox bir nokta text. Şimdi çalıştıralım. Bakalım uygulamamız çalışıyor mu? Start diyelim. İlyas Dağdelen girelim.
Bilgileri getir butonuna tıklayalım. Evet, gördüğünüz gibi metin kutusuna girdiğimiz değeri karşımıza çıkardı. Burada küçük bir değişiklik yapalım. Label ikiyi gizleyelim. Buraya mesaj yazılacağı için program ilk açıldığında kullanıcının bu nesneyi görmesini istemiyorum. Bu yüzden program ilk açıldığında bu label iki gözükmesin. Butona bastığımız anda gözüksün. Uygulamayı kapatalım. Formumuza gidelim. Label iki seçiliyken visible özelliğinden false yapalım. Peki bu visible özelliği nedir? Ne işe yarar? Visible alacağı true ya da false değerleriyle nesnenin form üzerinde gözüküp gözükmemesini sağlar. True değeri alırsa nesne ve içindekileri form üzerinde gözükür. False değeri alırsa nesne ve içindekiler form üzerinden gözükmez. Daha sonra butona tıkladığımızda bu label ikinin visible özelliğini true yaparak label'ın gözükmesini sağlayalım. Butona çift tıklayalım. Buraya label iki nokta visible diyelim. Eşittir true seçiyorum. Uygulamayı çalıştıralım. Gördüğünüz gibi label iki gözükmüyor. Adı soyadına Ali Çelik diyelim. Bilgileri getir butonuna tıklayalım. Gördüğünüz gibi label iki gözükmeye başladı. Evet, ilk dersimizde formun bazı özelliklerinden, araç kutusu nesnelerinden bahsettik. Windows form uygulamalarında en çok kullanılan araçlar olan label, buton ve textbox'ın kullanımını gördük. Bir sonraki derslerimizde kaldığımız yerden bu araç kutusundaki nesnelerin kullanımından devam edeceğiz. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar, hoşça kalın.